Galviks, mide yanması ve hazımsızlık gibi rahatsızlıkların tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. İki farklı formu bulunmaktadır: Galviks Double Action ve Galviks Oral Süspansiyon. Etkin maddeler, sodyum aljinat, sodyum bikarbonat ve kalsiyum karbonat. Mide asidini nötralize ederek ve mide içeriğinin yemek borusuna geri kaçmasını önleyerek etki gösterir. Genellikle mide yanması, ekşimesi, hazımsızlık ve reflü gibi durumlarda kullanılır. iki yüz mililitrelik şişelerde ve beş mililitrelik ölçü kaşığı ile birlikte satılır. Galviks Oral Süspansiyon. Etkin maddeler, sodyum aljinat, sodyum bikarbonat ve kalsiyum karbonat. Mide asidini nötralize ederek ve mide içeriğinin yemek borusuna geri kaçmasını önleyerek etki gösterir. Genellikle mide yanması, ekşimesi, hazımsızlık ve reflü gibi durumlarda kullanılır. Şişelerde ve ölçü kaşığı ile birlikte satılır. Kullanım şekli.